Hepinize merhaba, iyi akşamlar. <clears throat> Başlayabildik mi? <clears throat> Burada olan var mı? <clears throat> 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde bir canlı yayınla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. 24 Kasım dolayısıyla gönderilen mesajlar, efendime söyleyeyim, tebrikler beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim. İşte bu mesajlar, bu iyi dilekler, güzel dilekler insanı nasıl diyeyim bu işe biraz daha bağlıyor. Ben hani üniversite sınavında girdiğimde aslında Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum ben. Ama şey yapmamıştım. Öğretmenlik tercihi yapmamıştım. Öğretmenlik yapamam diye düşündüğüm için tercih yapmamıştım ama şimdi bu mesleği icra etmekten çok mutluyum. Hani kendime güvenememiştim o zamanlar muhtemelen ama bir kere öğretmenlik yapmaya başladıktan sonra da dedim ki ya benim yapabileceğim başka bir meslek yok. Ben burada çok mutlu olurum şeklinde düşünüp efendime söyleyeyim o tarihte başlamıştım yola. Şimdi de belirli bir süre boyunca çalıştım. Çok mutlu oldum. Öğrencilerin geri dönütleri beni her zaman mutlu etti. Sağ olsun, var olsunlar. Hep yanımda oldular. Ben yanımda olan hem meslektaşlarıma hem öğrencilerime tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Mesaj gönderen, mailden ulaşan, YouTube'dan ulaşan, Facebook'tan ulaşan, efendime söyleyeyim, Instagram'dan ulaşan, sosyal medyadan ulaşan, telefonla arayıp soran sevgili kardeşlerim, sevgili öğretmenlerim ve sevgili öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Bütün öğretmenlerimizin günü aydın olsun, mutlu olsun, kutlu olsun ve nicesini yaşamak nasip olsun. Bu şekilde çalışmayı, bu şekilde öğrencilere dokunmayı, onların hayatlarıyla ilgili küçücük de olsa güzellikler oluşturmayı bize böyle bir ülke bırakan başta en büyük öğretmen, baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk Ki hani onun Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sonra da biz takip etmeye çalışan sevgili meslektaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum sevgili arkadaşlar. Evet, burada olanlar mesaj göndermeye başladılar. Ağacı merhaba diyor. Merhaba, eyvallah, çok teşekkür ederim. Hoş geldin Ağacı. İsmail Hakkı Özdilek, üslubunuz, tavrınız, saygınlığınız çok değerli bir hocamızsınız. İnşallah nice yıllar sağlıkla, huzurla, ışığınız binlerce öğrenciye yol gösterir. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz, çok sağ olun. Gerçekten beni mutlu eden ifadeler kullandınız. İşiniz rast gitsin. Eyvallah, sağ olun. İsmail Hakkı Özdilek abi her yerdesin, nedir bu eğitim aşkı diyor Ağacı. Evet, keşke eğitim de her yerde olsa. Biz maalesef son zamanlarda eğitim öğretimin sadece öğretim bölümüyle ilgili uğraşlar veriyoruz. Maalesef eğitim bölümü biraz sekteye uğruyor. Ama keşke eğitim bölümünü de elimizden geldiği kadar en iyi şekilde yapabilsek. Keşke öğrencilerimizi o anlamda da ya da en azından şöyle, öğrenci olmak zorunda değil, bizden küçükleri eğitim bölümünde de, eğitim tarafında da işin daha güzel hayata hazırlayabilsek, onlara daha iyi bir insan olmanın özelliklerini kazandırabilsek ne güzel olur. Maalesef işte günümüzde olay üniversite sınavına endeksli olduğu için biraz öğretim tarafı ağır basıyor. İnşallah ileride daha güzel günlerde daha anlamlı şekilde öğretmenlik yapmak hepimize nasip olur diyorum. Ömer Faruk Çağlayan diyor ki hocam selamlar, tam da sizin föylerinizden çözüyordum. Hızlanarak koşan bir adamın ayağıyla yer arasında nasıl statik sürtünme oluyor, açıklar mısınız <laughs> demiş. Tabii ki açıklarım. Şöyle, hızlanarak koşuyor ama ayağı yerde kaymıyorsa, biz hep şöyle söylüyoruz, bir cisim bir düzlem üzerinde kaymıyorsa oluşan sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Eğer cisim yüzey üzerinde kayarsa o zaman kinetik sürtünme kuvveti oluşmuş oluyor. Dolayısıyla hızlanarak koşan adam için ayakları yerde kaymadan koştuğu düşünülürse sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvveti olur.
Madame Curie, Belinay, dünyanın gelmiş geçmiş en kral fizikçisi, en yakışıklı öğretmeni, en sempatik yazarı, en güzel sesli YouTuber'ı yayın açmış. Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Yani bu kadar abartılacak bir özelliğim olduğunu düşünmüyorum ama çok çok teşekkür ederim. Çok naziksin, çok sağ ol. Teşekkür ederim Belinay. Ömer Faruk Çağlayan, hocam öğretmenler gününüz kutlu olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun diyor Belinay. Çok teşekkürler. İsmail Hakkı Özdilek, her yerde değilim. Doğru. <laughs> Süper cevap. 10 numara. Çok teşekkür ederim. Berke Birsen, hocam öğretmenler gününüz kutlu olsun diyor. Eyvallah Berke, teşekkür ederim. Umarım senin de geleceğin aydınlık olur. Umarım senin de geleceğin için ufak dokunuşlar da olsa yapabiliriz. Çok teşekkürler. Ağacı, hoş buldum hocam. Öğretmenler gününüz kutlu olsun diyor. Çok teşekkür ederim. Berke sizi çok özledim diyor. Eyvallah. Yarın problem çözmeye gel. <laughs> Biraz özlemimiz azalsın Berkeciğim. <laughs> Ağacı diyor ki İsmail Hakkı Özdilek eyvallah kıymetli abim diyor. Tüm sevdiğim hocaların kanallarına yorum bırakıyorsunuz diyor. Eyvallah, teşekkür ederim. Demek ki ikimiz de doğru yerdeyiz sevgili Hacı diyor. Aynen. Çok teşekkür ederim. Benim için de hani doğru yerdeyiz derken ufacık da bir şey varsa, benim için de yer varsa ben çok teşekkür ederim ikinize de. Biden is gone. Hello everyone, what's up in is this India? Hayırlısı olsun. <laughs> Olmaz mı hocam dedi Ağacı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar, bir Öğretmenler Günü'nü daha birazdan geride bırakacağız. Ben şöyle de bir nasıl diyeyim gurur yaşadım. Ben çalıştığım kurumda Nesibe Aydın Eğitim Kurumlarında 20 yılı tamamladım. 20 yılı bitirdim. Dün Öğretmenler Günü yemeği ve işte toplantımız vardı, eğlencemiz vardı. Orada da sağ olsun Nesibe Aydın Hocam işte 20 yılı bitirdiğim için de bana bir hediye verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Çok mutlu olarak çalıştım. Her türlü öğrenciye yönelik, öğrencinin iyiliğine yönelik çalışmalar sergileyebildik. Bu anlamda da çok mutluyum sevgili arkadaşlar. Orhan Aslan, hocam iyi ki sizi tanımışım, iyi ki varsınız, gününüz kutlu olsun diyor. Çok teşekkür ederim, çok sağ olasın. Gülseven Dirican burada, canım anneciğim, canım başarılar, öğretmenler günün kutlu olsun diyor. Çok teşekkür ederim anacığım. Öpüyorum ellerinizden. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Evet, sevgili arkadaşlar, artık Kasım'ın da son haftasına girmiş oluyoruz. Dolayısıyla da her zamanki gibi çalışmalarımızı, üniversite sınavına hazırlığımızı gittikçe artırarak devam ettiğimiz bir ayı daha geride bırakıyoruz. Gözünüzü seveyim artık hani önümüzdeki hafta çalışırım, önümüzdeki ay çalışırım şeylerini, işlerini bırakın. Şu anda çalışın, bu hafta çalışın, bugün çalışmaya başlayın diye söylüyorum. Lütfen bunu unutmayın. Bu arada sanki bugün bu saatte bir şey var, ne derler ona, maç varmış. Biraz onun için az kişi var ama ben dolayısıyla sorular da bir miktar az ama olsun. Ben yine de söz verdiğim gibi canlı yayını yapacağım. İster Öğretmenler Günü, ister başka bir gün biz çalışmaya devam eden, çalıştıkça geleceği inşa eden, çalıştıkça aydınlık geleceğe doğru bir adım daha atan ve bunu yapmaktan başka çaresi olmayan insanlarız. Dolayısıyla çalışmaya her türlü devam edeceğiz. Haydi bakalım, şimdi ben telefondaki yayını kapatıp şeyden başlıyorum, bilgisayardan yayına başlıyorum ve soruları çözüyoruz birlikte. Güzel bir yayın daha yapıyoruz. Telefonu kapatıp bilgisayardan açıyorum. Hadi sizi de bekliyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.